Arkadaşlar merhaba. Bugün Meizu M X beş incelemesiyle karşınızdayım. Ben İlter. Hadi yavaş yavaş incelememize geçelim. Ee, cihazın ağırlığı yüz kırk dokuz gram. Ee, on beş santim bir uzunluk, yedi buçuk santim bir genişliği ve yedi nokta altı santimde kalınlığa sahip. Tamamen metal bir kasadan oluşuyor. Yan tarafta e, sim kart girişi, çift sim bu arada. E, tamamen arkanın metal gövdesi, kamera ve çift onlu flash bulunmakta. Cihazın sağ tarafında ses açma, kapama ve güç tuşu bulunmakta. E, M X dört kullananlar daha önceden alışıktır, yukarıdaydı. Bu sefer güç tuşunu, e, sağ tarafa almış, almayı tercih etmiş Meizu. E, güzel olmuş, biraz alışmakta zorluk çekebilirsin ama yukarıda üç buçuk milimetre kulaklık girişi ve bir, e, mikrofon var. Aşağıda da hoparlör, micro U S B girişi ve ikinci, e, mikrofon bulunmakta. E, parmak izi okuyucusu oldukça güzel. Hızlı tepkime süresi de yaklaşık yarım saniyede açılıyor. Birazdan zaten göreceksiniz. E, benim çok hoşuma gitti bu. M X dörtte bulunmayan bir model, e, bir özellikti. İnanılmaz tepkime hızı özellikle inanılmaz iyi. Gördüğünüz gibi yarım saniyeden kısa bir süre. Cihazın işlemcisi MediaTek Helio X on, e, sekiz çekirdekli, e, sekiz adet Cortex A elli üçten oluşmakta. iki nokta iki gigahertz saat hızında. PowerVR G altı bin iki yüz grafik işlemcisi, üç gigabayt RAM bulunuyor. E, on altı, otuz iki ve altmış dört gigabayt olmak üzere üç farklı dahili depolama özelliği, dahil depolamaya sahip. S D kart girişi ne yazık ki yok. Ee, onun için otuz iki gigabayt'a, minimum otuz iki gigabayt alanına almanızı öneriyorum. Cihazın birazcık oyun performansına bakalım. Hmm, arkadaşlar oyunun öncelikle şunu belirteyim. Oyunlarla aram çok iyi olmadığı için, e, bilmiyorum hangi oyun çok zorlar ama bana Modern Combat beşin, e, biraz zorlayacağını söylediler. Mortal Kombat X'in zorlayacağını söylediler ama ben bunu tercih ettim. Yani oyun performansı beni tatmin etti açıkçası. Takılmalar, e, vesaire gibi şeyler pek olmadı. E, siz de görüyorsunuz. E, cihazın zaten sahip olduğu sekiz çekirdekli işlemci MediaTek Helio X on ve don-, sahip olduğu RAM kasma donma yaşatacağını ben düşünmüyorum. E, henüz zaten Google Play'de de öyle, e, donanımı zorlayacak bir oyun veya bir uygulama, e, ne yazık ki yok. Olursa zaten yine ona göre değerlendirmeleri yapılabilir. Modern Combat beşi sevdim bu arada. Güzel bir oyunmuş. Hani, e, bana oyun önerebilirsiniz. E, çünkü oyunlarla cidden aram iyi değil. E, hangi oyunları, e, bundan sonraki incelememde görmek isterseniz videonun altına falan, e, belirtiniz lütfen.
Ee, biraz savaşalım ya. Gerçi ben konuşurken bayağı bir savaştık herhalde. Yönlendiriyor oyun böyle. Zaten sürekli şunu yap bunu yap diyor. Uuu, çatışma çıktı. Ağır çatışma. Çabuk olun, yardıma gelin. <laughs> Counter oynardım hani, bir oynadığım oyun o vardı. Counter Half-Life. Severdik onu. Hiç, bayağı da kötü bir nişancıyım. İki saat bakıyorum ondan sonra. Of. Kafadan kafadan. Tam kafadan. Adam önümüzde bizi öldürecek. Mahvetti. Geçmiş olsun. Hobbit'i e, denemişlerdi. E, Hobbit'i deneyelim bakalım. Arkadaşlar Hobbit oynanırken bu arada ben e, cihazın ekranından biraz bahsedeyim. E, AMOLED bir ekranı var. E, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p çözünürlüğünde beş buçuk inç. E, ekran e, gövde oranı dediğimiz e, oran yaklaşık yüzde yetmiş beşe yakın bir oran. P P I değeri de dört yüz bir. Ön cam Corning Gorilla Glass üç ile korunuyor. Ben Meizu kullanmıştım daha önce, Meizu M X dört modelini. Yani beni cihazda en çok etkileyen ekranıydı. Hani ekranı hakikaten çok iyiydi. Hani M X beş bence onun bir tık üstüne çıkmış. Orada oran farklıydı. Ee, buradaki ekran da yine güzel bir ekran, AMOLED bir ekran. AMOLED'in artısı daha az güç tüketmesiyle bilinir genelde. Oyunu görüyorsunuz yani hani çok bir kasma, çok bir şey yapmıyor. Burada Hobbit Savaşı, istediğiniz olabiliyorsunuz herhalde. Elf, ben Elf olmayı tercih ettim. Ee, yani Liv Tyler <laughs> hayranlığından olsa gerek, hepimizin içinde bir elf aşkı mevcut. Ee, bu durumu hepimiz biliyoruz. Geldi. Elflerin kralı. Neydi bu adamın adı ya? Şu an hatırlayamadım ama bu bıçak şeyde kılıç da sokabiliyor. <laughs> Oktan ziyade. Yani oyunda kasma, donma bilmiyorum, ben rastlamadım bu oyunda ama ısınıyor, onu söyleyeyim açıkçası. Yani bu ısıya bir türlü çözüm bulamıyorlar. Metal olunca da ısıyı direkt hissetmeniz daha yakın olabiliyor. Gördüğünüz üzere savaşın. Asphalt sekiz mi? Real Racing üç mü? Herhalde Real Racing üçtü bu. Yani o kadar uzağım, bilmiyorum fazla. Bu oyunda da bir takılma, frame kaybı falan ben görmedim. Güzel güzel sürdük. Gönül isterdi İsmail Y K'dan Bas Gaza'yı dinleyerek bu yarışı yapalım. Şaka şaka, tabii ki öyle bir şey istemiyoruz. Bu tür oyunlarda sürekli bir ilerleme şey oluyor. Bu arada aradaki ekran görüntünün değişmesi, e, videomu, e, e, düzenlerken yaptığım kırpmalardan kaynaklı. Hadi geçelim. Hadi geçelim.
Bas gaza, bas gaza, bas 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 bas. Burada bir draft yapmak vardı şimdi ya. Yani Focus'la da bunlar yapılıyor. Helal olsun diyor insan. Bak bak dokunduruyor. Bak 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 bize dokunduracak. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Dön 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 dön. Mis. Herhalde birinci, birinci mi olduk? Ee, bu elemeli bir yarıştı. Evet. Yarışı birinci tamamladık. Severiz birinciliği. Bu da Alper'in yaptığı bir oyun. Alper Sarıkaya'nın. Arkadaşlar oyun önerebilirsiniz bana. Şu oyunu oynasan daha güzel olur. Videonun altına bekliyorum yorumlarınızı. Ses performansına biraz bakalım. Oldukça güçlü geliyor. Burada da YouTube'dan e, dört K çözünürlüğünde bir video açtım. Oldukça etkili ya. Ya ekranı hakikaten çok iyi. Yani ekran için tercih edenler bu cihazı kesinlikle kesinlikle bırakmasın derim. Tıp tıp tıp. Kamera performansı, e, cihazın e, yirmi nokta yedi megapiksellik e, bir kamerası var. Çift tonlu flash'a sahip. E, lazer odaklama mevcut. Daha önce G üç modelinden hatırladığımız. Ön kamerası da beş megapiksel. E, ama megapiksel hep e, hikayedir. Biraz pazarlama taktiğidir. Önemli olan kullanılan sensör. E, bunu herkes artık e, öğrenmeye başladı. Arka kamera e, dört K video kaydı yapabiliyor. otuz F P S, yedi yüz yirmi p çözünürlüğünde dört yüz seksen F P S ve bin seksen p çözünürlüğünde de otuz F P S, e, video kaydına olanak sağlıyor. Burada kısaca çektiğim fotoğrafları hep otomatik modda çektiğimi belirteyim. E, kamera performansı beni çok memnun etmedi. E, video çekim performansı özellikle. Ben daha iyisini bekliyordum. Hani kısa bir dönem Wipe Shot kul-, kullanmıştım inceleme amaçlı. Yani onun kamerası gerçekten çok çok daha iyi. Yani kamera benim için işte çok önemli işler yapacağım, kısa filmler çekeceğim vesaire gibi şeyleriniz varsa hani, e, bu cihaza çok bulaşmayın derim. Daha böyle kamera odaklı cihazları alın, e, tavsiyesinde bulunabilirim. E, çünkü hani sosyal medya için artık, e, hani a-, alt seviye, orta seviye, üst seviye bütün cihazlar artık aynı performans veriyor. Amacınız sadece sosyal medyada fotoğraf paylaşmak. E, video kaydından bir, e, şey, burada hareket halindeyim. E, sarsıntıları görebiliyorsunuz. Hani yani çok şey olmadı. E, burada da sabit. Sabit de zaten kötü çekmesini kimse beklemez.
Gece çekiminden bir örneğim. Ön kamerada bu arada otuz F P S, bin seksen p çözünürlüğünde otuz F P S'ye kadar video kaydına olanak sunuyor. Ağır çekimi çok güzel. Meizu'nun en iyi bence ağır çekim modu Meizu'da. Yani diğer modellerde böyle bir acayip sesler geliyor. Bu da dört K video kaydından bir örnek. Yine böyle. Cihazın, e, iki önemli artısını görüyorum ben, e, piyasadaki diğer, e, muadillerine göre. E, birincisi üç bin yüz elli miliamperlik bataryası. E, çünkü çoğunun ekranı iki K, aynı batarya kapasitesine sahip. Bu cihaz bin seksen p AMOLED bir ekranda daha az güç tüketeceğine inanıyorum. E, ve bataryası oldukça göz kamaştırıyor. E, ikinci en önemli noktası yine bataryayı ile alakalı aslında hızlı şarj teknolojisi. on dakikada yüzde yirmi beş, kırk dakikada yüzde altmış doluluğa sahip oluyor. Atıyorum bir yere gideceksiniz, eve gelip, e, şarjınız bitti, bir duş alıp bir tıraş olana kadar telefonunuz sıfırdan yüzde altmış doluluğa ulaşıyor. Bu çok artı bir durum. Renk seçenekleri olarak, e, gümüş, altın, gri, gümüş siyah renkleri var. E, dört renkle geliyor. E, biz bu cihazı Çin'den alan, satın alan bir arkadaş incelememiz için yolladı. Ee, Türkiye'de de bin üç yüz doksan dokuz liradan sa-, ön satışa sunulmuş. Ee, ama daha donanım, pardon teknik servis bakımına, e, okuduğum yorumlar Meizu'nun Türkiye'de çok çok geri olduğu. Ee, bu konuyu da düzelteceğini umuyorum. Ee, bir başka incelemede görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.